Samet'in umutla beklenen ameliyatında işler ters giderken bu beklenmedik durum herkesi büyük bir korkuya sürükler. Ameliyat parasını denkleştirmeye çalışan Cevdet, çareyi tefeciden borç almakta bulur. Ancak bu borç onu tehlikeli bir girdabın içine çeker. Hakkını almak için Vahap'a karşı daha da bilenen Fırat, Alaz soyadında da gözü olduğunu açıkça ortaya koyar. Aşiret içinde Devran hakkında yayılan rahatsız edici söylentiler Alazları öfkelendirirken Devran'ın çocuk sahibi olma konusundaki ısrarı Azize ile arasındaki gerilimi tırmandırır. Buket'e kalan yüklü miras Haşmet'i heyecanlandırır. Haşmet, Yusuf ile Buket'i yeniden bir araya getirmek için bir takım adımlar atmaya başlar. Alaz soyunun devamı için Devran'ın çocuk sahibi olması hayati bir mesele olarak gören Pervin, çareyi Azize'ye kuma getirmekte bulur. Bu karar Devran ve Azize arasındaki çatışmaların daha da büyümesine neden olur.